Merhabalar. Soru şu. Aşağıda da zaten soruyu görüyorsunuz. Google'a yazıyorum. DHI veya Safir ile alakalı her kafadan bir ses çıkıyor. O yüzden ben de bilir kişilere soruyorum diye. Sosyal medya sayfasında Facebook saç ekimi yaptıranlar veya değişik değişik isimlerle isimler olan yerde saç ekimi konusunda geldiğimiz son nokta. Yani Google'daki cevap veren, bu tür sorulara cevap veren kişiler saç ekimi uzmanları, saç ekimi koordinatörleri gibi gibi olan mesleki gruplardaki kişiler. Ama Facebook sayfasında sorduğu, bilir kişilere soruyorum dediği kişiler ise daha önce saç ekimi yaptırmış olanlar. Yani DHI ile yaptırmış veya şey. Şimdi bir sistemle bir saç ekimi yaptırdınız diye o işin bilir kişisiyseniz, aşağıda da 10 kişi yorum yapmış. Onu da koydum oraya görün diye. Geldiğimiz son nokta bu. Yani Google'daki saç ekim uzmanların cevaplarına veya oradaki sorulara vermiş olduğu cevaplara veya videolara inanmıyor zat-ı muhterem şahıslar. Saç ekimi yaptırmış kişilere soruyorlar ve 10 kişi de orada yorum yapıyor. O iyi, bu kötü, bu iyi, bu kötü diye. Son nokta. Yani defalarca söyledim. Bundan vazgeçin. Saç ektirdiğiniz yere, oradaki uzmanlara sorun. Çünkü insanlar bunu kaç yıldır yapıyor. Bir kere saç ektirdiniz diye bilir kişi mi oldunuz? Durum bu. Özet bu. Türkiye'de saç ekiminin geldiği son nokta bu.